Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda size e, dura, duvara nasıl bir delik atıp oraya e, bu tabloyu asmayı göstereceğim. E, o zaman ilk önce videomuzu başlayalım. İlk önce delik atacağımız yeri özellikle bir yapalım, karıştırmayalım. Ondan sonra burayı açalım. İçinden matkabımızı alıp bir de onun bu delici ucunu alacağız. E, bu uç duvarları delmek için. Matkabımızı çalıştırıyoruz. Hemen tam gazı basmadan şunu ayarlayalım. Tamamdır. Şu anda hazır bu. Ondan sonra e, dikkatli bir şekilde vitesi on altıya aldım şu anda. Başlayalım. Bismillah. Arkadaşlar böyle kazıyoruz buraya. Ee, çok basit oluyor. İlk başta gözünüz korkabilir ama çok kolay yani.
Tuğlaya geldikçe sertleşiyormuş.
İyice ittirdik. Birazcık kenarlarını genişletelim. Şu anda hazır. Şu anda içi e, deliğimiz hazır. Hemen e, bunları alıyoruz. Ve bunun içine bunu çakacağız. Siz bunu çekiçle de yapabilirsiniz. Bunu bunun içine çaktıktan sonra bir tane uygun civatayı alıp
Bunu buraya koyuyoruz. Matkabımızla. Tabii ki matkabımızın ucu böyle kalmayacak. Bunu hemen dikkatli bir şekilde çıkartalım.
yerine bunu takacağız. Ee, bu akıllı uç deniyor buna. E, ve bununla da onu sıkacağız.
Takalım o zaman bunu. Tamamdır, şu anda hazır.
Bir kez çıtlatalım. Tamamdır. İyice sıktırdık. Ee,
Burayı vitese düşürüp sıkarsak çok daha iyi olur. Ve e, şu anda duvara delmiş oluyoruz.